Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Time Farm projesindeki en son gelişmeler hakkında konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylara geçelim. Son zamanlarda bayramdır, odur, şudur, budur derken video sıklığı birazcık düşmüştü. Ama bugünden itibaren kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Şu anda Time Farm'da da önemli airdrop gelişmeleri bulunuyor. Genel olarak bu videoda bunlar hakkında konuşuyor olacağız. Baktığınızda en son zaten canlı yayında da projenin 16 Haziran'da farm işlemlerini durduracağını konuşmuştuk ama bilmeyenler varsa bu şekilde öğrenmiş oldular. 16 Haziran itibariyle proje içerisinde normal her 8 saatte bir veya 4 saatte bir vesaire girerek farm yaptığımız kısım tamamen durdurulacak. Artık second puanlarını o şekilde kazanamıyor olacağız. Ve bu süreci takiben de 16 Haziran'dan sonrasında da kademeli olarak airdrop aşaması başlıyor olacak. Nasıl kademeli? Direkt olarak şöyle Telegram botunu açayım, oradan göstereyim. Zaten adamlar Telegram botun içerisinde bununla alakalı bir yazı bırakmışlar. Drop is coming diye bir bölüm bulunuyor ve buraya tıkladığınızda bu sürecin nasıl işleyeceğiyle alakalı genel bir bilgilendirme var. Toplamda 5 aşamadan oluşacakmış ve ilk aşamasında, yani bizim ilk göreceğimiz aşamada %20'lik bir second puanlarımız, bizim elimizdeki atıyorum 100.000 adet puanın 20.000 adedi, yani kısacası time token'a dönüştürülecekmiş ve bu şekilde airdrop yapılacakmış. Airdrop'un yapılma sırası da şu şekilde olacak. Hani kullanıcılar arasında direkt herkese verilmeyecek de en yüksek saat seviyesine sahip olan kullanıcı ilk airdrop alacak ve ondan sonrasında azalarak ilerleyecek. Hatırlarsanız en son Time Token'la, bunların DEX'te listeli olan Time Token'ıyla satın alabildiğimiz bir tane saat getirmişlerdi. Ondan sonrasındaki en yüksek saat işte bu diyerek şu şekilde azala azala gidiyor ve bu şekilde saatiniz ne kadar değerliyse, seviyesi ne kadar yüksekse airdrop'u da o kadar erken alacaksınız diyebilirim. Bu şekilde bir mekanizma oturtmuşlar. Tekrardan burada işte farm işlemlerinin ayın 16'sında sonlanacağını söylüyor. Bu sonlanma olayı şurada görmüş olduğunuz çiftçilik olayı sonlanıyor. Burada para kazanma kısmına girdiğinizde time token stake ederek kazanabildiğiniz veya işte stake, normal stake ile kazanabildiğiniz, görevlerle kazanabildiğiniz kısımları vesaire kaldırmayacaklarmış gördüğüm kadarıyla. Sadece şu an ana ekranda gördüğünüz normal çiftçilik, normal puan farmlama kısmını kapatacaklarmış. İkinci kısma geldiğinizde de burada nasıl dağıtacaklarını anlatıyorlar aslında. Genel olarak az önce söylediği gibi işte 5 aşamadan oluşacağını ve bu aşamaların 30 günlük vestingler şeklinde olacağını, yani her aşamadan sonra aldığımız tokenların 30 günlük bir vesting sürecine dahil olacağını söylüyor benim anladığım kadarıyla. Onun zaten detayını bir sonraki kısımda gösterecek kendisi.
İşte ilk aşamada %1'lik bir kısmın dönüştürüleceğini ve geriye kalan aşamalarda da gene aynı şekilde %20 %20 şeklinde yapacak sanırsam. Çünkü hani toplam 5 aşama %20'den %100'e ulaştıracak diye anladım ben. Ve her aşamada eğer şey yaparsanız, hak kazanırsanız airdrop almaya ödülünüzü çevirmeye devam edeceksiniz gibi bir mekanizma yapmışlar. Tam detayını vermemişler. Üstün körü anlatmışlar burada. Hani şuraya baktığınızda gene gördüğünüz gibi hani yaklaşık %20'ye bölmüş bütün pasta paylarını bu şekilde dağıtacağını söylüyor. İşte şey olabilmeniz için, hak kazanabilmeniz için diyor aşağıdakileri yaptığınıza emin olun diyor. İşte Time Farm'ın kanalına katılmış olun diyor. İşte Serge'yi takip edin diyor. Bunların şeyi işte yapımcısı. Toplamda %50 oranında görevleri tamamlamış olun diyor. Bu sizin tamamlamış olduğunuz görevler anlamına geliyor. Yani bütün görevleri yapın demiyorlar ama yaptığınız görevlerin hepsinin işlemlerini tamamlamış olun diyor. Atıyorum bir göreve girdiniz ve işte diyor ki Time Farm'ın kanalına katıl. Bunu mutlaka yapmış ol diyor. Yoksa elinebilirsin diyor. Ondan sonrasında farm yapmaya devam et diyor. İşte aktif olan hesaplar izlenecek ödül dağıtımı öncesinde falan gibisinden bir şeyler söylüyor. Ondan sonrasında geldiğinizde Time Token'ların vesting ile alakalı bir cümle var burada. Hani klasik vesting sürecinden bahsediyor aslında. Her gün belli bir kısmı açılacakmış. Gördüğünüz gibi her gün birinci, ikinci, üçüncü gün her gün bu şekilde belli kısmı açılacakmış ve 30. günün sonunda atıyorum 10.000 token aldıysak onun tamamını almış olacağız. Bu şekilde günlere böyle böyle bizlere dağıtıyor olacakmış her aşamada. Hani böyle yapması belki de token'ın fiyatının dengeli olması açısından, hani anlık satış yememesi açısından mantıklı olabilir. Bunu süreç içerisinde göreceğiz ama onun haricinde işte tekrardan farm sürecinin kapanacağını söylüyor. Yani 3 yerde söylemişsin anlamışızdır diye bunu düşünüyorum artık da hani ısrarla söylüyorlar. Bundan sonrasında ne yapabilirsiniz diyor. İşte bu kısımda da genel olarak aslında işte second farmlama artık duruyor saatler aracılığıyla. Time Farm'ın kendi token'dan stake ederek second kazanmaya devam edebilirsiniz gibisinden anlatıyor. Ondan sonraki aşamaya da geldiğinizde gene aynı şekilde işte şey yapıyor. Klasik bu son saati alabilirsin time token karşılığında falan diyor ve bu şekilde bitiriyorlar burayı. Baktığınızda şu ana kadar söyledikleri bilgiler bu şekilde. Hani borsalarda listeleme olacak mı olmayacak mı bununla alakalı çok bir bilgi yok benim bildiğim kadarıyla. Ama hani az bir şey akılları varsa zaten halihazırda DEX'te listeliler, belli bir kullanıcı tabanları var. DEX'te belli başlı alım satım hacimleri var. Dolayısıyla güzel borsalarda da zorlarlarsa birazcık listelenebilirler diye düşünüyorum. Zaten süreç içerisinde yeni gelişmeler vesaire olursa tekrardan videosunu çekip sizleri bilgilendiriyor olacağım. O zaman yavaş yavaş bu videonun sonuna gelebiliriz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.